Bugün sizlerle e, yeni bir bölüme devam ediyoruz. Bugün sizlerle bir map oynayacağız. Arka e,
Çok eşya alma.
çok eşya koymuş. Ar
Alma işte, alma abi, o kadar yok ya. Ne yapacağım?
Lazım olur oğlum.
Geberdiğinde mi?
E, özellikle yemekleri alacağım oğlum. Yemek lazım bana.
Tamam lan, eşyalarım doldu manyak.
Tamam.
Heh, şuradan geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu map olduğu için kasabilir. Genellikle zaten kasar o.
Arkadaşım kim yaptıysa çok fena. Oha bu ne lan?
<laughs> Sen bilmiyorum oğlum, ben bu map'i geçtim ya. Ben biliyorum ama. Koşmayacağım ona.
Aa, siktir, siktir.
Yemek ye, yemek ye zekalı. Çıksana lavın içinden.
Siktir.
Bekle öyle, bekle. Söner o söner, o söner, bekle. O sönecek, kıyafet eseri.
Lan.
Kıyafet eseri koruyacak, sakin ol la.
Lan. Korkuyorum lan. Yemek yiyeyim lan canım.
Ben geçeyim şunu.
Lan yemiyorum yemek.
Çünkü aç aç değilsin. Geçeyim mi buraya ya?
Oğlum.
Bu bebek oyuncağı, ben buraya geçtim.
Yok oğlum. Adam yeter. Ben adamım oğlum, yeter.
Oğlum ben tabletimi getireceğim de tabletin şarjı yetmişlerdeydi ya. yüz, bir, yüz, bir dolsun doksanlara gelsin.
Oha. Oğlum adam salak mı ya? O ne arkadaşım?
Tabi.
Oraya doldurmuşlar. Acıma ya. Hah. Oğlum o ne?
Oğlum. Çok kolay lan.
Lan lan!
<laughs> Sağ, sağ kayba direkt içine. Dur geleyim sana online.
Arkadaşım bu nedir ya? Bu nedir arkadaşım? Bismillahirrahmanirrahim. Oha! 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 Hayır! Hayır! Hayır!
Arkadaşlar bu arada Recep Tayyip Bilir kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone değil de likelamayı unutmayın tüm videoları.
Lan! Geçmişim lan, nerede?
İşte lan. Sana geliyorum, bekle beni.
Bekle beni! Bekle beni! Bekle beni! Aşağıya düşüyorum.
<laughs> Yuh. Oğlum ne yaptın lan sen?
Tamam mı ya?
Şuraya koyayım bari.
Neredesin lan?
İlk doğdum ya. Oo. Oo. Oo.
Bu ne lan? <laughs> Bunu geçerim oğlum ben.
Lan ben Alex olmuşum.
Lan.
Ben Alex olmuşum ya.
Bakayım ben. Ben de!
Neyse.
Oho abi ya, işimizi zorlaştırıyor.
Ben geçerim.
Oha, yanıyorum. Yanıyorum.
Sen neredesin lan? Ben geldim ilk ilk
Lan! Düşüyorum ha. Ya düşüyorum, ay yukarı çıkamıyorum.
çok saçma bir biçimde ölmek istiyorum.
Şimdi alevlerin içine doğru.
Ölmek istiyorum, ölmek istiyorum. Bu lavı kızdıralım biraz. Ben lavı kızdıracağım abi. Ne yaptım lan içeriği? Lavı kızdırdım ben. Hadi ilk geldiğin yere gel. Kritik modda oynamak yok diyor. Kritik modda oynamak yasak. Her neyse. Hadi. Neredesin oğlum lan cidden?
Hay hay hay, siktir. Siktir. Elimde şu an iki tane vagon var ve ha siktir.
Ne oldu lan?
Korkuyorum lan düşmek için.
Küfür etme.
Aynen lan, ka sonra kanalım kapanacak diyordum.
Ben böyle işim ya.
Bu ne? Bu küfredeceğim oğlum ya.
Evet.
Oğlum bu ne ya?
Ray yok mu orada vagonun?
Vagon var.
Şu anda yanarak parkurdan geçiyorum. Hay ben böyle işim ya.
Çok hızlı ediyorum.
Ne zor yapmış adam da.
Adam bu ee, bu
Beş adama birden video çeksem hiç kasmaz. Ama sesim geç yükleniyor. Sesi tam yüklenince donar artık. Benimki Android ya.
Gebereceğim. Öldüm. Oğlum adam akıllı gel şuraya. Şuraya gel Selim. Selim.
Ve ölüyorum. Öleceğim. Senin doğduğun yere kalacağım. Öl abi öl.
Ben öldüm. Ben çıktım oyundan. Gel. Selim.
Sana geleyim. Sana mı geleyim?
Hı hı.
Dur dur dur, skin değiştir. Kız skinini yapıyorum.
Benim bizim ölmüş. Zengin fakir filmi çekeceğiz bir gün aslında.
Ya benimkiler silinmişti. Ben fotoğrafını silmiş. O zaman da Steve yapacağım. Yok ben Steve yapmayacağım. Steve ah yaparım.
Zengin, zengin fakir filmi çekecek
Ve bakalım hangileri var lan. Şuna bak. Ama burada boktan boktan şeyler var.
Neler var?
Skinler. Arkadaşım bu nedir ya? Boktan skinler var.
O sensin.
Bok gibi hepsi.
Herkes kendi evini yapsın. Fakir zengin fakir filmi çekeceğim. Kendi tabletimde.
Oğlum ya şurada şurada map videosu açacağım. Sen fakir filmi çek.
Bana bağır. Kapatacağım kendine göre. Hesabı bana bağlı. Hesabını biliyorum, şifre e-postası kapatırım.
Öleyim bir. Ya arkadaşım ölemiyorum. Hiç lav yok mu arkadaşım? Oh ateşlerin içine gireyim. Oh öleyim şöyle mis gibi. Oh ölüm varken daha iyi.
Bir dakika tüküreyim. Elo arkadaşlar burada bir yıldır. Bugünlük videomuzun sonuna geldik diye bit.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz pek güzel olmadı ama e, yeni videolarda görüşürüz.
Like atmayı unutmayın. Beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın diyorum yeniden. Arkadaşlar bu bugünkü videomuz bu kadar.